Muhabbetiniz daim olsun. Geleceğiniz hep aydınlık olsun. Rabbim bütün günlerinizi bereketli kılsın diye dua ederek bayramı sözüne başlamak istiyorum. Dostlar, bir Ramazan'ı güzel Beykoz'da yaşadık. Biraz önce arkadaşım ifade ettiği gibi Beykoz'un sokaklarını sizler şenlendirdiniz. Ortak yaptığımız hizmetlere size katılarak bizlere manevi destek verdiniz. Yine birçok farklı hemşerimiz de maddi destekleriyle bizim bu çalışmalarımızın kaynağını oluşturdular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hatta öyle oldu ki biz bu sene kendi imkanlarıyla bütün bunları yapmayı düşünürken hemşerilerimizin bizi arayarak ben kaç yıldır yardım ediyorum, böyle bir güzelliği paylaşmıştım, bana bu sene niye gelmedi diye sitem ettiklerini duyunca yaptığımız işin ne kadar tuttuğunu, mayanın gerçekleştiğini görmenin sevincini yaşadım. Beykoz'da insanlar arasında yardım yapma, paylaşma anlayışı bir noktada zirveye çıkmış gibi. Gurur duydum bundan hemşehrilerim adına. Yani Beykoz'un güzel insanlarıyla bu güzel ayı paylaşmak isteyen hemşehrilerim varlığı bizi doğrusu çok onurlandırdı. Çok sevindirdi ve gururlandırdı. Onlar adına sevindim. İnşallah inanıyorum ki bundan sonra bu çok daha fazla yerleşecek. Çünkü bizim Beykoz halkıyla Beykoz'da imkanı olan arkadaşlarımızı buluşturma gibi bir görevimiz var. Buna biz komşuluğun paylaşılması dedik. Çünkü geçmişin komşuluğuyla bugünün komşuluğu biraz farklılaşmaya başladı. Komşuluk eskiden aynı mahallede oturan insanlar çok uzun süre otururlardı. Birbirleriyle çok yakından tanışırlardı. Birbirlerinin sıkıntılarını bilen insanlardı, dertlerini bilen insanlardı. Paylaşırlardı. Paylaştıkça da işler kolaylaşırdı. Ama günümüzde çok farklılaştı. Apartman komşuluğu arzu ettiğimiz komşuluğun yerine geçmiyor şu anda. Birbirinden habersiz, kimin taşındığı, kimin geldiği, kimin oturduğunu bilmediğimiz bir tarz komşuluk oluşmaya başladı. İşte bunu biz sokak iftarlarını çözmeye çalışıyoruz. İnsanları bir araya getirerek yüze bakmalarını, tanışmalarını, birbirlerinin hakkında bilgi sahibi olmaları için bir gayret sarf ediyoruz. Hemşehrilerimiz de buna ön ayak oluyorlar. Ben bir kere daha hemşehrilerime teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda komşusunu görmek için sokağa gelen ve bizim iftarı paylaşan bütün hemşehrilerime en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Bu ne kadar güzel bir haslet ki hepsi o mekana gelerek statüsüne bakmaksızın o sofranın etrafında toplanarak bir güzelliği meydana getiriyorsunuz. Bu bizim gururumuzdur. Beykoz insanın özverisidir diye düşünüyorum. Dostlar, bu Ramazan'da sadece ondan kalmadı. Farklı yerlerde komşuluk ilişkilerini ta Bosna'ya taşıdık.
Komşuluk ilişkilerini Kosova'ya taşıdık. Komşuluk işlerini başka yerlere de taşımaya başladık. Çünkü dünya çok küçüldü. Artık kısa zaman içerisinde çok farklı yerlere gitme şansına sahipsiniz. Kendi mahallenize gider gibi bir farklı ülkeye gidebiliyorsunuz. Oradaki insanlara da sokak iftarlar ne demek olduğunu anlatmaya başladık. Onlar da özlem çekiyorlar. Onlar da gelecek sene yine gelecek misiniz diyerek düşüncelerini, güzelliklerini ifade edebiliyorlar. Demek ki Beykoz'da başlayan bu güzel sofralar sadece Beykoz'da kalmayıp Beykoz'un çok dışında farklı ülkelerde de tuttu diyebilirim, yerleşti diyebilirim, kabul gördü diyebilirim. Sadece ondan kalmadık bayramda çocuklarımızı düşünmeye çalıştık. 6000 evladımızı TODEM vasıtasıyla bu sene giydirmeye çalıştık. Hepsi pırıl pırıl, çok rahatlıkla kabul edilebilecek bir tarzda giydirmek suretiyle evlatlarımızı sevindirmeye çalıştık. Başka hemşehrilerimizin evlerine farklı şekilde misafirler oldu. Arefe günü arkadaşlarımla birlikte 42 tane şehit ailesi var bizde. O evlerin tamamını tek tek ziyaret ettik. Bunu bir gelenek haline getirdik biz. Kaç yıldır her bayram şehit ailelerini Arefe günü arkadaşlarım evlerinde ziyaret ederek onlarla hasbihal ediyorlar. Kurban Bayramı'nda da gidiyoruz. Ramazan'da gidiyoruz. Hiçbir bayram şehit ailelerimizi unutmuyoruz. Unutmayacağız da Allah bize onları unutturmasın. Çünkü onların evlatları bu vatanın teminatıdır. Bu vatanın garantörleridir o evlatlar. Onlar bu topraklara durduğu müddetçe bu topraklarla kimsenin başka hesap yapmaya Allah'ın da gücü yetmeyecektir. Onun için o aileler bize emanettir. O şehitlerimizin emanetidir. Onları kollayıp gözetmek de bizim görevimizdir. Bu bayram günü bu kadarla yetineyim. Tekrar size çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra konuşmalardan sonra burada hep beraber bayramlaşacağız. İkramımızı alırsanız çok sevineceğim. Bu bizim bayram ikramımız. Lütfen kabul buyurun diyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, yüreklerinize sağlık olsun sizlerin. Hanımefendilere, beyefendilere, sevgili çocuklarımıza tekrar en yürekten kucak dolusu sevgi iletiyorum. Saygılarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun.
Bayramımız hayırlara vesile olsun inşallah. Bayramınızı bu vesileyle tekrar kutluyorum. Ben hem Ramazan boyunca yaptıkları çalışmalar nedeniyle, iftarlar, sokak iftarları nedeniyle, hem de bugünkü bayram organizasyon nedeniyle belediye başkanımızın şahsında belediyenin bütün çalışanlarını tebrik ediyorum, kutluyorum.
Büyük şehirlerde insanlarımız kalabalıklar içinde gün geçtikçe yalnızlaşıyor. Apartmanda, mahallede yaşayıp birbirinden haber olmayanlar oluyor. İşte bunlar bir vesile oluyor. Hem iftarlarda, yemeklerde bir araya geliyoruz. Birbirimizle daha sıcak ilişkiler kurmuş oluyoruz. Komşularımızla görüşmüş oluyoruz. Bayramda sevincimizi, mutluluğumuzu paylaşmış oluyoruz. Bu anlamda ben teşekkür ediyorum. Başkanımızın bir an önce söylediği gibi buna katkı veren, bana da yok mu, bir iftar bana da düşmüyor diye bu konuda gayret gösteren iş adamlarımızı, sponsorları, hayırseverleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Sizler de katılıyorsunuz, yakından uzaktan geliyorsunuz. Hem iftarlarda beraber oluyorsunuz, sofralarda beraber oluyorsunuz, hem de bayramı beraber yaşıyorsunuz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hepimize bayram tadında bayramlar diliyorum. İnşallah her günümüz bayram sevinci ve mutluluğu içerisinde geçsin. Hem insanlık için hem ülkemiz için savaşların, kavgaların, yoksullukların, acıların olmadığı güzel günler diliyoruz. Hepinizin bildiği gibi etrafımız, dünyanın muhtelif köşeleri kan ağlıyor, savaşlar, zulümler devam ediyor. Bu bayramlar vesilesiyle, bayramlar bereketi nedeniyle oradaki o acıların, akan kanların durmasını diliyorum. Bu bayramlar, dualarımız vesile olsun. Oralardaki soydaşlarımız, dindaşlarımız, kardeşlerimiz, insan olan bütün insan hemcinslerimiz o acılardan, evlerinden uzaklarda kalmadan, mülteci durumuna düşmeden kurtulsun diliyoruz inşallah. Nice güzel bayramlarda, sevinçli günlerimizde, düğünlerimizde bir arada olmayı diliyorum. Her ne kadar aramızda çeşitli sıkıntılar olsa da bu vesilelerle bir araya geldiğimizde, birbirimizi dinlediğimizde, sofralarda ekmeğimizi paylaştığımızda, birbirimize yaklaşıp kokumuzu hissettiğimizde dünyanın daha güzel olacağını, daha yaşanılır bir dünya kuracağımızı, inşa edeceğimizi diliyorum, ümit ediyorum. Bu vesileyle tekrar bayramımız hepimize kutlu olsun. Her günümüz bayram tadında olsun diyorum. Bir organizasyonda emeği geçen, hizmet sunan bütün çalışanlara, katkı verenlere teşekkür ediyorum. Nice güzel bayramlarda, organizasyonlarda, mutlu günlerimizde beraber olmayı diliyorum. Hoşça kalın diyorum, saygılar sunuyorum.
Özellikle Beykoz Belediye'mizin yaptığı hizmetler bizim için çok kıymetli. Birkaç açıdan kıymetli. Sayın Başkanımız demin söylediler, Beykoz'da ziyaret edilmedik mahalle, iftar yapılmadık mahalle, gidilmedik ev, gidilmedik sokak bırakmadılar. Hatta yurt dışında da iftarlar verildi. Şehit annelerimizi, şehit ailelerimizi unutmadılar. Bu hizmetler bizim için çok kıymetli. Şu açıdan da kıymetli. Tamamen bencilce bir sebepten. Çünkü onlar bu hizmetleri yapmasalar bu hizmetleri yapma vazifesi Hepimizin üzerine farz. Allah razı olsun, belediyemiz çok güzel çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalara devam etsinler ki biz de evimizde rahat rahat oturup nasılsa belediye hizmet gitmesi gereken yerlere hizmet götürüyor diyebilirim. Sayın Başkanımıza, Sayın Kaymakamımıza, değerli teşkilat mensuplarımıza hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun.